Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Hüseyin ben. Yine her zaman olduğu gibi sizlerle gördüğünüz gibi bir aradayız. Bakın yine grubumuzda neler yapmışız, sizlerle paylaşayım. Onları sizle paylaşayım. Gün gün tarih tarih buradan görebilirsiniz. Dün, önceki gün vesaire. Bakın burada özelden kupon alan arkadaşların yazışmaları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani insanlar kuru gürültü boş muhabbet değil. Bizde her şey açık arkadaşlar. Bakın yine burada da insanlarla özelden alınan kuponların karşılığı. Bende 4 sistem var arkadaşlar. Yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Gördüğünüz gibi gün gün tarih tarih buradan görebilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, birinci sistem aylık 2000 liradan başlıyor. 15 ila 30 oran arasında her gün 3 kupon alırsınız. İkinci sistem sadece 500 lira para fazla vererek bir yıllık 2500 lira ve günde 3 kupon alırsınız yine özelinizden 40 ila 80 oran arasında. Onun dışında arkadaşlar üçüncü sistemde benim önceki videolarımda da gördüğünüz gibi üçüncü sistemde yine 3 kupon alırsınız. 50 ila 120 oran arasında. Full pakette arkadaşlar üçüncü sistemde canlı kod formülü de hediye arkadaşlar. Canlı kod formülü. İlk yarı 40. dakikadan sonra, ikinci yarı 80. dakikadan sonra bir gol nasıl olur? %99.9 nasıl olur? Onun formülü hediye arkadaşlar. Son olarak da bu YouTube'da gördüğünüz Banko Skor grubuna dahil olmak isterseniz şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, yanlış anlamayın, hiçbir platformda, hiçbir sosyal medyada bu oranları göremezsiniz arkadaşlar. YouTube üzerindeki en aktif ve en popüler kişi benim zaten şu an. Full pakette bir tane 100 ila 500 oran arasında, iki tane 50 ila 350 oran arasında, ekstra 5 tane misli kupon olarak 3 ila 5 oran arasında canlı maçlardan ve hafta sonları da bir tane 4 maçtan oluşan sistem kuponu, skor kuponu verilmektedir. Ayrıyetten 4 tane formül hediye full pakette. Canlı kod formülü, alt üst formülü, var yok formülü, handikaplı maç sonucu formülü, kod formülleri hediyedir. Bu formüllerin her birisi tanesi 2500 lira arkadaşlar. Yani bu ayın 10'una kadar kampanyalı fiyatı 3500 liradır full paket. Burada her şey açıkça gösteriliyor bakın. Bu söylediğim fiyatlar Avrupa üzerinde, yani Türkiye dışında yaşayan, Avrupa derken bütün ülkelerde geçerli olmak üzere arkadaşlar. Aylık sistem, birinci sistem 250 avro, ikinci sistem 350 avro, üçüncü sistem 450 avro, full paket 600 avro. Ayrıyetten sadece ben formül istiyorum diyenler için de arkadaşlar canlı kod formülü 2000 lira, alt üst formülü 2000 lira, var yok formülü 2000 lira, direkt handikaplı maç sonucu formülü 2000 lira, ilk yarı maç sonucu formülü 7500 lira, skor formülü 7500 lira. Bunların totalini birlikte almak isteyen arkadaş olursa 20.000 lira. İlk yarı maç sonucu ve skor formülünü ikisini bir arada almak isteyen olursa bütün maçların sonuçlarını bulmuş oluyor. 12.000 lira. Arkadaşlar bu paralar size yüksek geliyor olabilir. Ama ve lakin sevgili kardeşlerim, şu gördüğünüz oranlara göre çekirdek parası. Gün gün tarih tarih gösteriyorum bakın. Boş gün olmadığını. Yok bülten bitti abi. Bültende maç yok. Sezon bitti. Nasıl olacak? Futbol maçları yok bundan sonra vesaire gibi düşüncelere kapılıyorsan yanılıyorsun. Neden? Çünkü iddaa sadece futboldan ibaret değildir. İddaa futboldan ibaret değildir. İddiada nesneye girdiğin zaman buz hokeyi, tenis, voleybol, basketbol gibi yine kodlardan oluşan bir sürü Seçenek var arkadaşlar. Kod formülü her yerde geçerlidir. Bunları size daha önce ispatladım. Kod formülünün nesine üzerinde açılan bütün bahislerde geçtiğini defalarca ispatladım. Şu an futbol gündemde olduğu için futbol bahisleri oluyor. Ama daha öncesinden sizlere buz hokeyinde skor olarak, basketbolda hepsinde bunları ispatladım arkadaşlar. Yani zaten burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela buradan göstereyim size. Canlı kod formülü yanıltmaz demişiz. Bakın mesela şuradan bir tane göstereyim size. Daha yeni olan, uzak olmayan bir maç göstereyim. Yani bu canlı formülleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şu orandan şöyle paraları kimsenin basmaya maçası yemez. Yanlış anlamayın. Şu oranlara bakın arkadaşlar. Bir de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar size. Siz iddaa oynamayı bilmiyorsunuz. Neden? Adam yoruma yazmış. Kupon oranı 350 bin liraya 350 bin lira vermez. Yok nesine işte 10 bin liradan sonra %20 kesiyor falan. Arkadaşım denemesi bedava. Git dene. Boş boş yorum yapma. Seçeneklerin yani kupon miktarını yazdığın yerin yanında kupon adedi denilen bir şey var. 10 bin lirayı geçmeyecek şekilde oradan adedi çoğaltıp parayı küçültüyorsun. Anlatabildim mi? Yani 100 lira basacağın kupona 10 lira basıyorsun. Adet olarak da 10 tane kupon yapıyorsun. O zaman nesine senden para kesmiyor. Boş boş muhabbetleri bırakın arkadaşlar. Yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Size birkaç tane nacizane deşifre edeceğim arkadaşlar var bakın. Ayar Bahis, İddaa Kanalı, İddaa Var TV, Rıza Gürcü, ondan sonra Money Bırakır, Ayar Bahis, Excelmatik, İddaa Dükkanı, ondan sonra İddaa Uzmanı, İddaa Profesörü. Arkadaşlar sakın ha, sakın ha. Keremcan diye zaten bir tane sahtekar var. Benden öğrendiklerini satıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani benim kanalımdan esinlenerek size ücretsiz verdiğim taktikleri kendi kanalında yayınlıyor. Keremcan denilen bir tane köprüaltı çocuğu. Kesinlikle taklitlerden sakının diyorum.
Kampanyalardan faydalanmak isterseniz 0538 029 74 66 arkadaşlar. Beni tanıyın, hayatınız değişsin. Ben Ankaralıyım. Antalyalılara Güzeloba'da yaşıyorum. Beni herkes tanır sevgili kardeşlerim. Kimse boş muhabbetlere girmesin. İşine gelmiyorsa gelme, ben kimseye yalvarmıyorum. Bu Ankaralı'ya bir kardeş olmak istiyorsan ara konuşalım. Ön yargılı olma. Ön yargı insana cinayet işlettirir. Yani ben sana şimdi desem ki karın seni aldatıyor, gidip karını mı öldüreceksin? Güzel kardeşim, ön yargılı olma. Git araştır. YouTube üzerindeki en popüler kişi şu an benim arkadaşlar. Keşfetteyim. Neden? YouTube beni öne çıkarıyor. Videolarım en çok izlendiği için. 30 tane videoda 1500 tane yorum olduğu için. Yorumlarındaki bütün insanlar kiralık mı arkadaşlar? Benim adamım mı? Bir tane gerizekalı öyle yazmış. Yani 1500 farklı yorumda 1500 tane adam mı kiraladım ben? Bir tane Allah belanı versin diyen varsa 1499 tane Allah razı olsun abi yazan var. YouTube kullanırken YouTube kullanmayı öğrenin arkadaşlar. Bir yerde gördün, tesadüf karşına çıktım. Kanalıma gir, son videolarıma bir tıkla. Sondan geriye doğru izle. Bu adam dün ne yapmış, önceki gün ne yapmış? Bunları gör. Arkadaşlar, İçinden gelen yorumu yapmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve videoları beğenmeyi unutma güzel kardeşim. Önceki videolarımda verdiğim taktiklerden devamı gelsin istiyorsan izleyen herkesin küçücük bir like atmasını rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı, mutlu ve bol bereketli cumalar diliyorum size. Herkesin cuması mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.